Aslında iki İshak Paşa var. Birincisi Çıldırlı İshak Paşa. Bu İshak Paşa Erzurum Beylerbeyi'nin on dokuzuncu yüzyılda Erzurum Beylerbeyi'nin onayıyla Çıldır Valisi olarak görev yapmış ve orada devam edip bir yöneticinin azline sebep olduğu için Hasanpaşa Kalesi'nde yaşamını sürdürmeye devam edip orada noktalamış yaşamını. Ancak bizim asıl İshak Paşa Sarayı'nın banisi olduğunu düşündüğümüz, yani yaptıranı olduğunu düşündüğümüz İshak Paşa ise çok daha farklı bir aileye mensup. O ailenin ilk ipuçlarını da Katip Çelebi bin altı yüz otuz beş yılında kaleme aldığı bir eserinde dile getiriyor. Orada e, önemli olan bir cümlesi şöyle: Tevaifi Ekrat'tan Besyan aşiretinden diye konuya girer ve İshak Paşa'nın dedelerinin e, şimdiki e, Diyarbakır'ın e, Silvan ilçesinden bu tarafa doğru göç eden Besyan aşiretine mensup e, bir topluluktan e, Beyazıt bölgesine göç ettiğini belirtir ve burada e, Osmanlı'nın e, Ocak Beyliği, Sancak Beyliği olarak e, görevlerini sürdürdüklerini söylerler. Osmanlı'da e, zaten günümüzün modern tabiriyle e, eyalet sistemine benzeyen bir yönetim şekli olduğunu biliyoruz. Bu Beyazıt bölgesi için de geçerliydi ama aynı zamanda burada tımar sistemi de uygulanıyordu. Bunun önemi nedir? Çünkü burada e, yönetim e, ilgili kişiye verildikten sonra o kişi ölür, hastalanır, bir şekilde görevini devam edemeyecek duruma gelirse ilgili görev onun ailesinden birine verilirdi. Dolayısıyla İshak Paşa'nın dedelerinden bu yana, yani bin yedi yüzlü yılların ortalarından bu yana yönetimi devam ettirmeleri ve en sonunda İshak Paşa'nın da yönetime devam etmiş olması bu bölgede kökleri buraya kadar dayanıyor. Önemli bir husus da Beyazıt bölgesinin, yani İshak Paşa Sarayı'nın inşa edildiği yerle alakalıdır. Öyle bir yer ki büyük yükseltilerin arasındaki vadilerden dönemin Osmanlı topraklarından İran'daki Safevi yönetiminin hüküm sürdüğü topraklara geçit veren bir coğrafyanın tam kilit noktasında. İshak Paşa Sarayı Böyle bir yönetim ve yönetişim ilişkisi içerisinde vuku bulmuş, vücuda gelmiş bir mimari yapı. Vücuda geldiği yıllar itibariyle, yani bin yedi yüz seksen dört ya da seksen beşlerden itibaren inşa kitabesine bakılırsa e, yapıldığı belirtiliyor bu kitabeye göre ve dönem itibariyle e, İshak Paşa Fransız ihtilalinden hemen sonra yönetimi yine devam etmiş birkaç yıl. Ee, Batı'da böyle bir e, kültürel havuz e, vuku buluyor. E, Doğu'da çok gariptir. Mesela Japonya'da e, samuray beyleri artık yavaş yavaş farklı sanatsal iklimlere yelken açma e, arefesinde her iki uçta. E, ama burada da İshak Paşa bu yeniliklerin hiçbirine yabancı değil. Özellikle e, aynı çağlarda batıda gelişen e, Rokoko e, sanatı, barok rokoko sanatı ve ampir sanatına yabancı değil. Bu üslupları e, hafif de olsa İshak Paşa Sarayı'nda kullanıyor. Özellikle kabartmalarda, bitkisel dekorasyonda. E, bunun yanında Gürcü mimarisinin çok zarif unsurlarını e, sizler de bilirsiniz. İshak Paşa Sarayı'nda çok meşhur bir türbe vardır. Sekizgen ve sivri dilimli kubbesiyle. Bunu e, Gürcü mimarisinin çok benzer örneklerini e, burada anmak mümkün. E, buralarda kullanıyor. Neden bu kadar görkemli bir mimari? Neden mesela e, bu kadar uç bir yerde e, ama benzer örneklerini çevresinde az gördüğümüz bir mimari, en azından kendi hinterlandı içerisinde? Erzurum Beylerbeyi'nin bile İshak Paşa'nın yönetimi sırasında merkeze birçok şikayet mektubu yazdığını, e, Cumhurbaşkanlığı işte Osmanlı arşivleri e, bunları, bu belgeleri bulabileceğimiz yerler arasında nadide yerlerden biri. E, buradan ele geçen e, belgelerde Erzurum Beylerbeyi'nin İshak Paşa'yı birçok defa burada e, merkeze şikayet ettiğini ve İshak Paşa'nın da merkezle ciddi sorunları olduğunu e, biliyoruz. Bu şunu gösteriyor bir yandan da, madem burası e, benim yönetimim, madem burada ben varım, siz de burayı bana bırakmışsınız ve İran Safevilerine karşı ben burayı koruyorum. O halde e, burada benim de sarayım vardır. Bu aslında bir güç gösterisi. Bu böyle bir mimari. Hem dünyadan Hem İslam sanatından birçok örneği kendi içinde, kendi vücudunda barındırmasının nedeni de budur. Ben hakimim, buradaki e, gidişatın da farkındayım e, ve hepsi e, benim bünyemde toplanabilecek e, unsurlar gibi e, bir metaforla ya da bir e, bakış açısıyla e, olaya yaklaşabilmemiz mümkündür. E, on dokuzuncu yüzyılın şey on dokuzuncu yüzyılda bazı seyyahlar bölgeyi dolaşıyorlar ve buranın bazı gravürlerini yapıyorlar. Gravürlerden gördüğümüz kadarıyla İshak Paşa Sarayı'nın avlulu sistemi ve bu avlunun her tarafına yayılmış farklı amaçlara hizmet eden mekanlardan oluştuğunu görebiliyoruz. Özellikle her ne kadar şimdi yerinde olmasa bile türbeyi çevreleyen bir duvar ve bu duvarın ve bu duvarın da pencere açıklıklarıyla çözüldüğünü görüyoruz. Biz bu sistemi bazı büyük Osmanlı Sultan camilerinde de görebiliyoruz. Ama aynı zamanda az önce bahsettiğim dünyanın farklı noktalarından farklı üslupların da İshak Paşa Sarayı'nda denendiği ve anlaşıldığı kadarıyla hem mimari konstrüksiyon olarak hem de zihinsel yapı olarak kabul gördüğü bir atmosfer söz konusu İshak Paşa Sarayı'nda. Yani böylesine görkemli bir yapının e, tabi restorasyonuyla da gündeme gelmesi normaldir. Öncelikle bir mimari yapı ya da bir tarihi eser e, kendi içinde bulunduğu coğrafya e, ve toplumsal yapıyla direkt ilişkidedir. Buna doku da diyebiliriz. Bu dokuya yabancı ya da bu dokuyla çelişecek herhangi bir unsurun o yapıda kullanılıyor olması zaten ister istemez göze batan bir husustur. Bununla beraber ilkesel düzeyde, yani restorasyon ilkeleri düzeyinde yapıda kullanılmaması gereken bazı unsurların da yapıda kullanılıyor olması çok daha vahim bir durumdur. Örneğin e, suyu aktarmak için e, yapılmış olan plastik boruların o tarihi duvarların üzerinde e, çok net bir şekilde gözüküyor olması ne yazık ki e, olmaması gereken bir husustur. Hem görüntü itibariyle hem de ilkesel düzeyde. Üzerine konulan çatı her ne kadar iyi dileklerle inşa edilmiş olsa da, her ne kadar e, biz bu yapıyı sudan, kardan, nemden, her neyse tozdan bir şekilde koruyalım e, amacı taşıyor olsa da yapının e, Taş, zemin, e, strüktürel e, yapılanış ve bununla birlikte az önce bahsettiğimiz o bütünsel dokusuna uygun olmadığı zaman dışarıdan sanki yapıya eklenle, eklemlenmiş yabancı bir unsurmuş gibi gözükür. Ee, bu yapının gravürleri, bu yapının e, aslında orijinaline yönelik çok ciddi bazı ipuçları var. Ee, bunlardan yola çık- çıkılarak modern malzemeyle e, uzlaşının da sağlanıp yapıda böyle bir restorasyonun yapılması doku itibariyle daha pozitif sonuçlar doğurur diye düşünüyorum.